Sezar. <clears throat> Böyle bir şeye sahip oldum. Neden yemeyeyim ki? Aldım geldim. Nasıl? Hı? Hı? Evet, Polonya bir. <laughs> Polonya bir. Dur şunu nasıl yapsam? Tabak. Evet. Selamlar. Ne haber? Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisiniz. Değil mi? İyisiniz mi? İyi ol. İyi olmayıp da ne yapacağız be? Sik. Okey. Böyle. İyi. Tamamdır. Şimdi bunu alacağım. <clears throat> Yoğurt kokuyor. Böyle bir yoğurt kokusu var. Şöyle bir şey. Bunu alıp böyle birini böyle birini koyacağım. Son mikrodalga. Bill Gates'in eşi Bill Gates'ten niye ayrılmış? Çünkü Microsoft'muş. Isınsın böyle ya.
İyi, siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? İyisiniz. İyisiniz herhalde. Nasıl? Şey yapayım size. Manzara vereyim. Manzara vereceğim diye don- donacağım amına koyayım. Eksi beş derece falan burası. <clears throat> Hava bayağı serin. Şöyle bir şey. Aa, çok güzel oldu lan böyle. Polonya. Güzel memleket. Soğuk memleket. Bayağı soğuk memleket. Ve fiyat dengesini hiç anlayamadım. Yani <clears throat> uzaktan baktığımda şey gibi geliyor. Türkiye'den daha ucuz gibi geliyor. Ama çok karışık yani. Et ucuz mesela. Burada şey yapıyorum ara sıra. Antrikot alıyorum. Ne kadar? <clears throat> iki yüz elli üç yüz gram antrikot falan e, şeye denk geliyor. on sekiz, on altı on sekiz zloty oluyor. dokuzda çarpsam e, altı kere dokuz elli dört, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yani yüz kırk liraya, yüz elli liraya falan geliyor üç yüz gram antrikot. Güzel bir para. Türkiye'den daha iyi gibi. Alkol falan ucuz. Yani şeyler. Şurada bir tane buzdolabım var. Bir tane soplikam var küçük. Bunları içiyorum ara sıra. Fındıklı. Bunlar falan da hep böyle yüz elli lira. on numara, daha olsun. Ama şey ya hani ne bileyim bazı şeyler böyle. Bazı şeyler mesela gidip şeyde deterjan altı yüz lira verdim. Direkt T L karşılığı olaraktan. <clears throat> Fast foodlar falan pahalı. Buranın geçinme yolu evde yemek yapmak yani. Ben ama bugün şeyler kapalı. Pazar olduğundan ötürü çoğu yer kapalı. Böyle Lidl falan, böyle büyük marketler. O yüzden gittim şeyden, Żabka'dan, böyle yedi yirmi dörtümsü bir marketi buranın. Oradan gittim, hem sigara alacaktım, şey falan aldım. İşte o Sezar dediği sandviçten aldım. Bir böyle peynir, salam falan aldım. Şey vardı, tost ekmeğim vardı. Onları yaparım diye. Bu da olmuştur herhalde ya. Sik. Ah. İyi, güzel duruyor. Şöyle. Daha ne olsun. Zaten dolapta şey de var. Ee, K F C tavuğu gibi bir tavuğum da var daha. Onu da yiyeceğim. Dün almıştım. Dün yarısını yaptım. Yarısı kaldı. Yerim şimdi. Daha sonra akşam. Veya saat kaç? Saat altı. Saat dörtte uyandım zaten. Bütün günümü piç ettim yani.
Çok tek öğünle de geçinirim artık bundan sonra. Çok şey yapmaz, çok bozmaz. Lan çok ıslanmış. Ay. Ay mı? Islanmış, yumuşamış falan ya hiç. Ah, hoş değil. Marul nasıl bu kadar sıcak olabilir anlamadım. Magmadan pişirdim tavuğu. Bir dakikalığına mikrodalgaya attım. Aha sikim. Neyse iyi adam olan çok. Hadi kendinize.